Kardeşlerim, bugün sizinle Kur'an-ı Kerim'in en özel, en kıymetli surelerinden birine gelmiş bulunuyoruz. Fatiha Sûresi. Rabbimizin bize öğrettiği en güzel dua, her namazda defalarca tekrar ettiğimiz ama her okuduğumuzda içimizi ayrı bir huzurla dolduran Fatiha Sûresi. Daha önce Müzzemmil Suresinin on dokuz ve yirminci ayetlerini paylaşmıştık. O ayetlerde Rabbimiz, Kur'an'ın ağır bir sorumluluk olduğunu ama Allah'ın kullarını zorlukla yükümlü tutmadığını, namazı, infakı ve istiğfarı vurgulamıştı. Şimdi ise Kur'an'ın ilk suresi olan Fatiha'ya geçiyoruz. Fatiha yedi ayetten oluşuyor ve her bir ayeti hayatımıza yön veren büyük bir ders içeriyor. Gelin birlikte bu sureyi okuyalım ve anlamaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her hayrın başı Allah'ın adıyla başlamak değil midir? Bu ayet bize, hangi işe kalkışırsak kalkışalım, Allah'ın adını anarak başlamamız gerektiğini öğretiyor. Çünkü O'nun adıyla başlanan işler bereketlenir, O'nun adıyla atılan adımlar hayırla sonuçlanır. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bütün övgüler, bütün şükürler yalnızca Allah'a aittir. O, her şeyi yoktan var eden, her şeyi yöneten ve idare eden Rabbimizdir. Bazen hayatta sıkıntılar yaşarız, bazen yolunda gitmeyen işlerimiz olur ama unutmayalım ki O her şeyin en doğrusunu bilir. Ona teslim olmak, Ona şükretmek kalbimize huzur verir. Er-Rahmanir-Rahim, Er-Rahmanir-Rahim. O, Rahman ve Rahim'dir. Allah'ın merhameti sonsuzdur. O, kullarına şefkatle muamele eden, bağışlayan ve affeden bir Rab'dir. Ne hata yaparsak yapalım, samimi bir kalple O'na yöneldiğimizde, O bizi affetmeye hazırdır. O'nun merhameti öyle geniştir ki, bazen bizim kendimizi bile affetmeyeceğimiz anlarda bile, Rabbimiz affetmek için bir bahane arar. Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin. O, din gününün, hesap gününün sahibidir. Bu dünya gelip geçici ama bir gün hepimiz yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. İşte bu ayet, bizi ahireti unutmamaya davet ediyor. Her hareketimizi düşünerek yapmalı, Rabbimizin huzuruna yüz akıyla çıkmayı istemeliyiz. Çünkü O, hesap gününün tek sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. İşte kulluğun özü. Rabbimiz bizden yalnızca ona kulluk etmemizi ve yalnızca ondan yardım istememizi istiyor. Çünkü gerçek güç ve kudret ondadır. İnsan bazen başkalarına bel bağlar, birilerinden medet umar ama aslında tüm kapıları açacak olan yalnızca Allah'tır. Ehdina sıratal mustakime, ihdina sıratal mustakim. Bizi dosdoğru yola ilet. Her gün, her namazda tekrar ettiğimiz bu dua aslında hayatımızın en büyük ihtiyacını anlatıyor. Dosdoğru yol. Düşünelim, hayatımızda ne kadar çok yol ayrımına giriyoruz, ne kadar çok kararsızlık yaşıyoruz. İşte bu ayet bize gösteriyor ki, en güzel yol, Allah'ın bize öğrettiği yoldur. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Allah'tan ne diliyoruz? Bizi nimet verdiklerinin yoluna iletmesini, peygamberlerin, salih kulların, Allah'ın razı olduğu insanların yoluna ama bir de gazaba uğrayanlar ve sapkınlar var. Onlar Allah'ın emirlerini umursamayanlar, kendi arzularının peşine düşenler. Biz Allah'ın gösterdiği dosdoğru yolda yürümek istiyoruz. İşte kardeşlerim, Fatiha Sûresi böyle muazzam bir suredir. Kur'an'ın özü, özeti gibidir. Hem bir dua, hem bir yakarış, hem de bir öğüt niteliğindedir. Her gün namazda tekrar ettiğimiz bu ayetleri sadece okumak değil, anlamak ve hayatımıza geçirmek önemli. Rahmetin Kaynağı kanalımızda Kur'an'dan ayetleri paylaşmaya devam edeceğiz. Fatiha Sûresini daha önce okumuş olabilirsiniz ama bugün bu açıklamalarla birlikte bir kez daha okumanızı tavsiye ediyorum. Kalbinize dokundu mu? Sizi düşündürdü mü? Yorumlarda paylaşabilirsiniz, birlikte bu güzellikleri konuşalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.